Değerli arkadaşlar merhaba. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Kalbimiz imanla, beynimiz Kur'an'la, dilimiz Muhammed'le, ilmimiz Ali ile dolsun inşallah. Arkadaşlar bundan önceki konuşmamızda varlık yokluk ontolojisini, Kur'an'daki ontolojiyi tanımlamıştık. Klasik anlamda Batı'nın ya da klasik felsefenin ya da günümüzdeki felsefenin hangisini dersek diyelim, yokluğu, mutlak yokluğu temele aldığını ve mutlak yokluktan bir varlık getirmeye çalıştığını söyledik. Burada temel problem bir nesne ya da bir şey tanımlanmışsa, örneğin kalem demiştik. Bunun başında ne vardı, öncesinde ne vardı, öncesinde en başta ne vardı, İlk ne vardı, İlk neden neydi, İlk hareket ettirici neydi, İlk şey neydi? Bu tanımlanıyordu. Ama temel sorun mutlak hiçlik ve oradan bir varlığın getirilmesi sorunuydu. Biz buna kötü sonsuzluk demiştik. Zira ne kadar geriye giderseniz gidin, bir ilk neden bulduğunuzda onun da başlangıcı, onun da başlangıcı, onun da başlangıcı nedir sorunsalı bitmiyordu. Sonsuzca devam ediyordu. Biz buna kötü sonsuzluk demiştik. Zira Hegel öyle diyor zaten. Yani Batı felsefesinin doruğundaki kişi aynen böyle söylüyor. Kötü sonsuzluktur diyor bu. Bir yere gitmiyor, sonuç yok. Zaten bizim sorunsalımız da o değil. Kur'an-ı Kerim'deki ontoloji bu değildi. Bunun tersiydi, bunun üstü, bunun başlangıcı, bunun da başı olan bir temeldi. O da şuydu: mutlak varlık zaten bizim için vardı. Cenab-ı Hak her yerde hazır nazır, evvel ahir, zamanın da üzerinde. Zaten ilk videolarımızda söylemiştik. Zaman İnşirah Big Bang açılışıyla başlar, İnşirah'la başlar. Hemen İnşirah suresinin ardına da Asr suresi konmuştur. Zaten onun öncesinde biz evrenin dizaynının yapıldığını Ala suresinde ve onun öncesinde de Alak'tan başlayarak boyut boyut yaratılmaların düzeninin, dizaynının oluşturulduğunu tanımlamıştık. Zaten Cenab-ı Hak zamandan münezzehtir. Bu anlamda mevcuttur, zaten vardı demek gereklidir denilebilir. Şimdi daha sonra şunu söyledik. Biz bu ikisinin de birlikte düşünülmesi gerektiğini, Kur'an ontolojisinin bunun da üzerine çıktığını söyledik. Bu ikisinin birleştirilmesinde de ben size Dirac isimli bir kişinin videosunu vermiştim. Paul Dirac. Bu Dirac anti-elektron Ve kuantum alan teorisini ortaya çıkaran kişidir. Orada da kısa bir tanımlama yapmıştım. Bir cümleyle şematize edeceğim diye. O da şöyle söylemiştik. Mutlak yokluk var mıdır sorunsalıyla başlıyor. Videonun ismi de Everything and Nothing'ti. Bunu da YouTube'dan izlediyseniz söylediklerimi daha iyi anlayabilirsiniz. Zira onun kısa en önemli noktalarını veren 4 dakikalık bir videoyu da ben zaten YouTube'da paylaşmıştım. Onu da izlediyseniz kolayca anlayacaksınız şu an dediklerimi. Yokluktan varlığı getirmek, mutlak varlıkta yokluk yaratmak. İkisini birlikte düşündüğümüzde aslında bunun da temeline gidiyoruz. Yani kesret dünyasının üzerinde vahdete çıkmış oluyoruz. Onu şöyle söyleyeyim ben size, yine şemalarla basit basit gidelim. Dedik ki şurası Kur'an-ı Kerim'deki varlık anlayışı. Mutlak var Cenab-ı Hak. İçerisinde manyetik alanda boşluk yaratmıştık. Yani varlık içerisinde yokluğu yarattık. Zira bunun içerisinde 19 hükmünde bir yaratma gerçekleştirilecek. Yani negasyon varlıkların yaratılması için zemin hazırlandı, ortam hazırlandı. Zira biz buna şunu söylemiştik. Aslında bütün evren bir balondur. Bütün atomik yapıların hepsi bir manyetik alandır. Dışında sadece ince bir zar vardır. Onun dışında içindeki tamamen bir boşluktur. Yani 99.96'sı maddenin boştur dedik. Zira benim size söylemiş olduğum video mutlak boşluk var mıdır sorunsalını inceliyor. Sonunda da boşluk dediği bulduğu yerde de enerjinin var olduğunu tanımlıyor. Demek ki mutlak boşluk dediğimiz bir şey yok zaten. Zaten bizim demek istediğimiz Kur'an'ın mutlak varlık, mutlak mevcut dediğimiz şey boşluğu zaten kabul etmiyor. Ama şu 19 hükmünde boşluk yaratıldıktan sonra da bizim günümüzdeki işte maddi dünya temelli yokluktan varlığın getirilmesi sorunsalı ortaya çıkıyor. Aslında şu yokluktan varlık çıkarılması buradaki yaratılan manyetik alan içerisinde, evren içerisindeki bir oluşumdur. Burada temel sorun şuydu. Bir nesne tanımlamışsak, şeyi tanımlamışsak, ilk neden tanımlamışsak, bir arke tanımlamışsak, ne tanımlamışsak tanımlayalım. Onun da başı, onun da başı, onun da başlangıcı, onun da başlangıcı sonsuza kadar gider. Biz buna kötü sonsuzluk demiştik. Hemen şunu söyleyelim. İşte zaten biz Aklettiğimizde, Kur'an hükmünde aklettiğimizde şuradaki ilk nedene bel bağlayamayız. Buraya tutunup da kendi evrenimizi, kendi düşünce evrenimizi, varlık evrenimizi kuramayız. Zira hep bir ilk neden peşine gelecektir, peşine gelecektir. Dolayısıyla bugün bilimin de kesinlik oluşturamamasının nedeni budur. Bakın canlılığın başlangıcı ile ilgili birçok sorunsal var. Orada bir tane kemik bulunuyor. Afrika'da bir kemik bulunuyor. Bütün canlı paradigması değişiyor. Ya da bakın Göbekli Tepe'yi buldular. Bütün tarih, yani başlangıca gitmenin sonu yok yani. Biz bunu tarihte görüyoruz. Biz bunu canlılığın başlangıcı ile ilgili görüyoruz. Denizin altında bir tane canlı organizma yapısı bulunuyor ve bütün biyoloji paradigması değişiyor. Dolayısıyla şu madde temelli sonsuzluk anlayışı bizim akleden varlıkların kendini bağlayamayacağı bir noktadır. Dolayısıyla bu yüzden de işte bizim sonsuzluk anlayışımız Kur'an'daki mutlak varlık vardır. Cenab-ı Hak'tır. Zamanında üzerindedir. Ezeli ebedidir. Ahir ve sonsuzdur diyeceğiz. Burayı bağlayacağız. Şimdi şu ikisini birlikte düşündüğümüzde, ikisini beraber de düşünmek zorundayız. Ondan sonra noktaya gidiyoruz. Noktaya. Yani nokta hükmüne gidiyoruz. Yani nokta Arapçada sıfırdır. Sıfırla nokta tanımlanır. Yani noktayı koyduğunuzda matematiksel olarak o sıfırı ifade eder. Sıfır da sonsuzu ifade eder. Yani buradan da sonsuza kapı açılır. Ve sonsuz dediğimiz şey de artık nicel ve nitelikten aridir. Yani artık sonsuza geldiğinizde herhangi bir sayısal ifade de koyamazsınız. Bir niteliksel ifade de koyamazsınız. Burada nicelik ve nitelik de yoktur. Sonsuzdur. Zira Kur'an'da artık bu noktaya geldikten sonra diyor ki o diyor. Bir işaret zamiri olarak zaten Cenab-ı Hakk'ı tanımlarken artık Allah da demiyor. Ona döndürüleceksiniz diyor. Bakın buraya çok dikkat edin. Demek istediğim şu. Bu iki tane temel varlık yokluk ontolojisini birlikte düşündüğümüzde zira bu kesret aleminin iki temel yüzü gibi görünür. Oradan noktaya gidersiniz. Sıfır demektir. Sıfır sonsuz demektir. Burada nereye gelmiş olursunuz? Bütün niceliklerden de ari, onun üzerinde, bütün niteliklerin de ari, onun üzerinde artık hiçbir isim ve sayısal ifade tanımlanmadan o işaret zamirini verirsiniz. Ne cümle vardır, ne kelime vardır, ne vahdetten, ne kesretten, hiçbir şeyden bahsedemezsiniz burada. Sadece bir işaret zamiri olarak o dersiniz ve ona döndürüleceksiniz dersiniz. Şimdi burayı Kur'an ifadeleriyle anlamaya çalıştığımızda biraz daha olayı şöyle netleştirelim. Demek ki İkisini birlikte düşündük. Evet. Oradan nereye geldik? Sıfıra. Sıfır nereye gitti? Sonsuza. Sonsuzda artık o dedik. İşaret zamiri olarak tanımladık. Zaten şuradaki ikisi Kur'an-ı Kerim'de işte kafın üstündeki iki tane noktadır. Bu kesret alemini tanımlar. Onun da üzerinde nunun içindeki noktayı veririz. Bu da vahdeti tanımlar. Ama onun üzerinde de demek ki nereye gideceğiz? Artık o. Yani ona döndürüleceksiniz hükmü. Burada hemen şunu söyleyeceğiz. Ona döndürüleceksiniz dediğinde işte Dirac'ın videosunun en önemli yerinde şunu söylüyor. Var olabilmek için hiçlikten belli süreliğine enerji alır diyor. Demek ki var olmasının koşulu, yani şu klasik anlamda Batı biliminin de gittiği son noktada bir varlığın var olmasının koşulu belli bir süreliğinedir. Ayet-i Kerime'de, Kur'an-ı Kerim'de bize şu söylenmiyor mu? Süre verilenlersiniz. Siz süre verilenlersiniz. Biz onlara sadece belli bir süre verdik diyor. Demek ki bir maddi varlığın olmasının, yaratılmasının koşulu belli bir süreliğinedir. Ve Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçer. Son noktada şu söylenir: ona döndürüleceksiniz. Ona döndürüleceksiniz. Ona döndürüleceksiniz der. Aslında bu da kademe kademedir. Yani ilk önce ona dön der. Ondan sonra ona dönmelisin der. Ondan sonra ona döndürüleceksin der. Burada da kademe kademe gelmiş ama bizim bileceğimiz şu: o işaret zamiri olarak artık en üst tepeye konmuştur. Herhangi bir nicelik ve nitelik tanımlaması yapılmaz. Ona döndürüleceksiniz hükmünde süre verilenlersiniz der. Demek ki bir canlılık, bir varoluş ol hükmünde yaratıldığında o aslında ölüme yazgılıdır. Yok olacaktır. Çünkü belli bir süreliğine vardır. Dolayısıyla bizim Kur'an-ı Kerim'imizde varlık yokluk ontolojisinin üzerinde artık nereye gider iş? Noktaya gider. Nun'un içerisindeki nokta sonsuz demektir. Sonsuz dediğinizde artık tüm niceliklerden, tüm niteliklerden ari, sadece o işaret zamiriyle işaret edilen ve kendi niteliğine ilişkin en ufak bir tanımlama yapılamayacak noktaya gelmiştir. Ayet-i kerimede aynen zaten bu şekilde tanımlanır. Ona döndürüleceksiniz. Artık Allah kavramı da kullanılmaz.
Artık başka bir hükümde kullanılmaz. Ona döndürüleceksiniz der ve orada onu en tepe noktaya çıkararaktan hiçbir niteliksel ve niceliksel tanımlama yapılamaz. Zira süre verilenler dediğinde de hemen şöyle düşünmek zorundayız. Evrensel ölçekte baktığımızda örneğin bir insanın 80 yıllık ömrü evrensel ölçekte 7 saniyedir zaten. Yani biz evrensel ölçekte 7 saniye ancak var olabiliyoruz. Biz 80 yıl olarak tanımlıyoruz zira biz zaman hapishanesinin içerisindeki varlıklarız. Yani bütün yaratılmışlar zaman hükmünde var oluyorlar. Çünkü belli bir süreliğine yaratılmışız biz. Süre verilenleriz. Zira bakın bilimde Dirac'ın gelmiş olduğu son nokta, Dirac da çok tepe noktası bir kişidir. Orada diyor ki varlık belli bir süreliğine hiçlikten ödünç aldığı kadar var olur. Kur'an-ı Kerim'de bunu diyor ki biz süre verdik diyor. Süre verilenlerdensiniz diyor. Demek ki belli bir zaman hükmü içerisinde varız ve ona döndürüleceğiz. Yani herhangi bir yaratma, herhangi bir varoluş olduğunda, ol hükmünde yaratıldığında ölüme yazgılı. Doğuştan ölüme yazgılı. Hepimiz ölüme yazgılıyız. Biz hepimiz zaman hapishanesinin içerisindeyiz. Burayı da unutmayalım. Demek ki Kur'an ontolojisinde gelinen nokta burası. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.